Sayın seyirciler, Berat Albayrak Hazine Bakanlığı'ndan gitti ama arkasında büyük bir tartışma bıraktı. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri. Muhalefet son 22 ayda 133 milyar dolar satıldı. Rezervler 55 milyar dolar ekside nasıl satıldı? Kim aldı sorusunun peşinde. Merkez Bankası'nın eski başkanı İYİ Partili Durmuş Yılmaz, 35 yıl Merkez Bankası'nda çalıştım, rezervin eksiye düştüğünü hiç görmedim dedi. Yılmaz'ın dövizlerin nasıl satıldığına ilişkin iddiaları daha da dikkat çekiciydi.
35 yıl Merkez Bankası'nda çalıştım. Döviz kıtlığını yaşadım. Sıfır döviz rezervine şahit oldum. Ama eksi rezervi hiçbir zaman görmedim, duymadım. Bu aslında suç teşkil eden bir iş.
Merkez Bankamız yaptığı operasyonlara ilişkin detaylı verileri birçok ülkede görülmediği kadar şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaktadır.
Eğer her şey şeffaf olsaydı Merkez Bankası döviz satışlarını ihaleyle yapardı. Kamu bankaları aracılığıyla yapılan satışlar ihalesiz yapılmıştır. Nasıl yapılmıştır? Bu bilinmemektedir.
Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin nasıl eridiğine ilişkin CHP'nin meclise verdiği araştırma önergesinde yaşandı tartışma. Eski Merkez Bankası Başkanı İYİ Parti Milletvekili Durmuş Yılmaz'ın döviz rezervleri üzerinden yapılan işlemler için burada suç işlenmiştir çıkışı tansiyonu yükseltti.
Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. Sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Bunlar kara kara düşünüyor.
Şu anda karşı karşıya olduğumuz döviz rezervlerinin eksi 55 milyar dolar olması tamamen yerindelik denetimini yapmayı gerektiren bir husustur. Burada bir suç işlenmiştir. Merkez Bankası'nın 22 aylık dönemde sattığı 133 milyar doların hiçbirisini Merkez Bankası sattı diye görülmüyor. Ama döviz satılıyor, bir şekilde bir mekanizma var. Ertesi gün Merkez Bankası'nın bilançosunda döviz rezervinin azaldığı görülüyor.
Merkez Bankası döviz rezervlerinin kurulan bir mekanizma ve bilinmeyen bir el tarafından şeffaf olmayan bir şekilde eridiğini iddia etti Durmuş Yılmaz. Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nun yeni başkanı AK Parti Bingöl Milletvekili Cevdet Yılmaz iddiaları reddetti. Hava elektriklendi.
Kamu bankaları aracılığıyla arka kapıdan dolar satıldığı gibi ifadeleri de kabul etmek mümkün değildir. 27 Kasım itibarıyla brüt döviz rezervleri 84,2 milyar dolardır.
Ekim sonu itibariyle net rezerv eksi 55 milyar dolardır.
Ancak
Sayın Yılmaz, müsaade eder misiniz? Durmuş Bey, siz konuşurken kimse size itiraz etmedi.
Cevdet Yılmaz dikkat çeken iddialara detaylı cevaplar için topu Merkez Bankası'na attı. Ama muhalefet cephesinden sorular ard arda geldi.
Bankalardaki mevduat 218 milyardan 248 milyara çıktı. Parayı alan dolar aldı. İçeriden öğrenilenlerin ticareti dediğimiz olay burada yok.
Bunlar dayanaktan yoksun, suçlayıcı, itham edici değerlendirmelerdir.
Bu döviz hangi fiyatlarla kimlere satılmıştır? Satış işlemi yasalara uygun mudur? Kamu bankalarının zararı nedir?
Siz de bunu bilmiyorsunuz. Biz de bilmiyoruz. Bu mekanizmanın nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Lütfen bu önergeye evet deyin. Şunun içini bir öğrenelim.
Durmuş Yılmaz'ın burada bir suç işlenmiştir iddiasıyla yaptığı çağrı karşılık bulmadı. CHP'nin araştırma önergesi AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.